Evet çocuklar, güneş sistemi bu şekilde. Güneşe en uzak 3. gezegen dünyada yaşıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anladık.
Evet. Teneffüs zili çaldı. Bir sonraki ders görüşürüz.
Chelsea hadi bahçeye çıkalım. Kaydırakta kayalım. Bu uzun teneffüs. Üzgünüm. Benim karnım aç. Kantine gidip bir şeyler almalıyım.
Tamam.
Of, sıra varmış. Neyse bekleyeyim. Kantinci abla, bizim bir hamburger vardı.
Geldi geldi. Al bakalım. Afiyet olsun. Sen ne istiyordun?
Ben ballı süt istiyorum.
Ballı süt. Heh. Al bakalım.
Teşekkürler.
Sıradaki.
Merhaba kantinci abla.
Ne istersin canım?
Ben bir tane patso istiyorum.
Tamam. Hazırda vardı. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sırada ben varım. Sırada ben varım.
Ne istersin ufaklık?
Elmalı su.
Tamam. Bu ayran. Heh. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Evet sıradaki.
Ben karışık tost alabilir miyim acaba?
Aa, tostlar da yeni bitti. Bekle, hemen senin için yapacağım.
Zil çalmadan yetişir mi?
Tabii tabii, hemen hızlıca yapıyorum.
Tamam.
Malzemeleri hazırlayalım önce. Sucuk. Tost makinesine ekmeği koyalım. Sucuğu koyduk. Peynir ve domates. Ve bastıralım. Al bakalım, tostun hazır bile. İçecek ister misin?
Ayran lütfen.
Tabii. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Hesabıma yazar mısın?
Tabii, afiyet olsun. Oh, ders zili çaldı. Her teneffüs o kadar yoğun geçiyor ki. Görüşürüz arkadaşlar.